Evet, robot da geliyor. Ben Merhaba, sevgili çocuklar kanalına hoş geldiniz. Ben yedi yıl sonra ilk defa memlekete Japonya'ya gideceğim ya. Çok heyecanlıyım, neler olacak bilmiyorum. Ha, haberler çıkmıştı benim hakkında. Oturum izni bitmişti. Ya, doğru maalesef. O yüzden gidiyor değilim aslında. Bir planım vardı. Oraya gidip bir Türk arkadaşımızla beraber Japonya'yı gezeceğiz. Onu, onlar da çekip sizlere paylaşacağım ama çok heyecanlıyım. Çünkü yedi yıldır ailemi görmedim, dedemi gördüm, görmedim. Dedem doksan beş yaşında. Onu da görmüş olurum. Belki gösteririm sizlere de. Yemekler var, şehir, Tokyo, Osaka, Kyoto her yeri göstereceğim. Sushi, Japon etidir, her şey göstereyim size. Şu an İstanbul Havalimanı'nı buradan uçacağız, gideceğiz. Tamam mı? Hazırsanız let's go, ben çok heyecanlıyım. İstanbul'dan Tokyo'ya uçuş. Türk Hava Yolları'yla direkt uçuş on bir saat sürüyor. Gidiş dönüş bileti biz kişi başı yaklaşık altmış bin T L ödedik. Ama aktarmalı giderseniz daha ucuz bulabilirsiniz. Mesela ben Kore aktarmalı bileti otuz dört bin T L'ye aldım. Giderken çok zordu ya, uyuyamadım, popolarım acıdı. Sağımda solumda yorucu vardı. O yüzden erken check-in yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, geldik. Japonya'dayız. <laughs> İnanılmaz şeyler oldu ya bu bir, iki, üç saatler. Öncelikle çok yağmur yağıyor. Bilmiyorum, ben yedi senedir gelmedim. <laughs> Gelince böyle yağmur mu yağacak yani? üç ayda bir böyle yağmur yağıyordur. Bir de Türkiye'den Japonya'ya gelirken de bir tane adam vardı yanımda. Aa dedim, ha Çinli adam varmış. Türkiye'den Japonya'ya gidiyormuş diyor. <laughs> Oturdum, ondan sonra onun ekranı gördüm, Japonca yazıyor. Japon adamı Çinli sanmışım ya ben. <laughs> Ya özür dilerim de demedim de hiçbir şey konuşmadım ama. <laughs> Ben de anlamıyormuşum Japon muymuş, Çinli miymiş. Sait Bey göstereyim ya.
Ee,
Birlikte geldik dedim ya. Ee, <laughs> Çok gezeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Aynen, şu an Tokyo'da gezmeye gideceğiz birazdan, yemek yiyeceğiz.
Evet. Evet. Yıllar önce Sait Bey bana yazdı ve bu YouTube videoları izliyordu.
He he.
Japonya'ya gitmek istiyormuş. Sonra konuştuk ama o, o zamanlar korona zamandı. Japonya'ya hiç girem, giremiyorduk.
Bileti kesecektik, korona başlamış.
Yani yıllar sonra geldik ama böyle şöyle teklif geldi. Biletler, konaklamalar benden. Beraber gezelim, rehberlik yapar mısınız diye. Öyle geldik ya. Ve çok giriş biraz zordu Japonya'ya giriş, değil mi?
Aynen, bayağı bir zorlandık girişte.
Ee, ben Japon vatandaşı olduğum için biraz kolaydı ama yabancılar için bir siteden bir şeyler iki, iki şey yazmanız lazım. Giriş için bir girer. Hangi uçaktan geldin, hangi şehirden, Japonya'da nerede kalacaksınız falan filan. Ya siteden ya da kağıtta yazmanız lazım. Ayrıca gümrük için de bir şey yazmanız lazım. Silah getirdiniz mi, altın getirdiniz mi, et getirdiniz mi falan filan, böyle detaylar. Bayağı detay var.
Yani bir sürü yabancılar ne yapacağız diye.
Aynen.
Zorluk çekiyordu. Bir, bir abla vardı. <laughs> Türk abla. Ona da yardım et. E, aklınızda kalsın, böyle Japonya'ya girmek için biraz yardım var.
Uğraştırıyor.
Orada bir sürü çalışanlar vardı. Sanki emekli Japonlar çalıştırıyor gibi. Böyle sıra yap, buraya git, oraya git falan ama çok da İngilizce de bilmedik.
Genelde yaşlıydı.
Sonra Narita Havalimanı'ndan Tokyo'ya Narita Express diye özel trene bindik. Sonra Tokyo'ya geliyoruz. Ama uçakta da böyle on bir, on bir saat, on iki saat bayağı yor, yorulduk ya.
Aynen.
İnanılmaz yorulduk. Ve ben <laughs> çantam vardı burada.
Çantayı.
Sırt çantam yukarıya koydum. Unuttum. Komple unuttum. Trenle beraber gitti. Biz trenden indik, taksiye bindik, otele geldik, yerleştik. Odaya kadar gitti. Dedim ki benim çantam nerede? <laughs> Ama aradım tren şirketi. Dedi ki son durakta kalıyor benim çantam. Orada param vardı. Türkiye oturma izin almak için belgeler vardı. <laughs> Gitmişti diye ağlayacaktım ama geri geldi. Hemen geri geldi ya.
Şeyi de söyleyin oradan metroya ne kadar para verdiğimizi.
Hı? Mesela buradan e, o son durağa kadar altı yedi istasyon var. Oraya iki yüz yirmi yen ödedim. bir buçuk dolar ne? Daha da az olabilir. Belki bir dolar, iki yüz yirmi yen. Çok ucuz. Tokyo'da her yerde, mesela bu otelin merkezi Tokyo istasyona çok yakın. Ee, buradan yürüyerek üç dört tane farklı istasyona gidebiliyoruz. Otobüs de var. Yani ulaşım mükemmel. Ve biraz bur- buraları da çekebiliyor muyuz? Evet. E, otelin içi de göstereyim. Burası bu bölgede çok merkezi bölgene göre bayağı uygun bir otel. Bir gecelik on iki bin yen gibi bir şey ödüyoruz. Hafta içi biraz daha ucuz, hafta sonu böyle. Bu civarına göre biraz ucuz ama hosteller falan filan girerseniz daha ucuz bulabiliyorsunuz. Bu tuvalette arkadaşlar tabii ki duymalar falan var. Japon tuvalet meşhur. Bu biraz eski ya, az duyma var. Kafede gördüm daha karmaşık duymalarını da göstereyim ama burada popo yıkama falan var. Burada bu, bunun değiştirince ön taraf yıkama, arka taraf yıkama. Daha güçlü, daha güçsüz. Sonra durdurmak falan. Ya. <laughs> Bizim Toto. Toto aslında da Türkçe'de anlamlı oluyor yani. Tuvalet markası olarak. Ve böyle her şeyde, her yerde kurallar yazıyor. Dikkat edin, güvenlik bilmem ne. Sadece burada değil de her yerde var ya. İstasyona gidiyorsun, restorana gidiyorsun, bir şey böyle hizmet yapmak istiyorsun. Her yerde öyle kurallar yazıyor. Okumanız, ya okumanız belki gerek yok. Burada da nasıl kullandığımızı falan yazıyor yani. İlginç ya. Sonra sushi'ye gittik. O video çekmeyi unuttuk. <laughs>
<laughs>
yirmi dört saat uyumadık. Hemen gittik gömdük sushi. Oo ne kadar güzel ya. Türkiye'de öyle bir şey bulam bulamazsınız. Ya herhangi e, bir yer yani arka sokakta ama onu bulmak için de iki üç dört yer <laughs> gezdik. Kolay kolay sushi da bulamıyoruz. Google'dan bakıyoruz, gidiyoruz. Diyor ki öğle yemeğinde böyle nigiri sushi yapmıyoruz küçük küçük. Sadece büyük chirashi sushi diye bir şey vardı. Ya sonra başka bir yere gittik. Balık yemek istedik ama balık kalmadı, satıldı. Bugün çok yoğundu falan dedi. Ah dedik, gittik. Sonunda yedik. Ustanın, o usta da Sait Bey çok şaşırıyormuş Japonya'da.
Evet.
Baya yani beş altı kaç kaç ülke gezdiniz?
Ya ben bayağı ülke gezdim. yedi sekiz tane ülke gezdim.
Hı hı.
Ben buradaki insanlar gibi şey insan görmedim. Çok yardımseverler. Mesela biz yemek istediğimizde adam biz içeri girdiğimizde şey demiş: Kusura bakmayın sizi bu sıcakta yürüttüğüm için.
Evet. Hı hı.
Ha, kendisiyle alakalı olmayan bir konu ama işte.
Abi, sushi ustası ya, komik geliyor ya bana ya.
Aynen.
Yani o kadar da şey olmasa yardımcı orada ben bir sordum.
Çok yardımcı oldu. Bir birkaç tane lokasyon sorduk bize.
Evet, sim kart almak istiyoruz dedi. Mahallenin böyle büyük büyük <laughs> harita verdi bize. O da gerek yok ama gerek yok diyemedim. Annesiyle beraber çalışıyor böyle küçük sushi usta e, restoran çok güzeldi.
Aynen. Ama çok güzel yapıyor şu.
Evet evet. Ya bu üç üç dört saatte bayağı kaç tane olaylar. <laughs> E, Sait Bey diyor ki trene bindik böyle küçük yerlere bakıyoruz burada şey şey bile yok.
<laughs> Çok olay yaşadım. <laughs> Yani şu kir, toz hiçbir şey yok burada.
Ha, toz yokmuş.
Sıfır. Çok temiz.
<laughs>
Ben hayatımda ilk defa bu kadar şehir bir temiz şehir gördüm yani.
Evet, sokaklar falan filan tertemizmiş de ben e, fark etmiyorum çünkü burada yaşadım, büyüdüm.
Öyle ama aşırı temiz.
Yani bur- buralarda normal. Ama tabii İstanbul'a göre, Türkiye'de herhangi bir yere göre bayağı temiz.
Metrolar olsun, şu olsun, bu olsun, havaalanı olsun.
Hı hı.
Ya ne bileyim gittiğim her yer ben daha lekeli, kirli, temiz şey bir yer görmedim.
Hı. Evet, ilginç.
Hepsi tertemiz.
Görevliler var. Yani temizlik yapan görevliler de gördük. Onları da bayağı şey düşündüm. Görev yapan Japonlar çok sorumluluk duygusu var ya, ben çok iyi yapmalıyız diye.
Hı hı.
Ee, o yüzden çok iyi temizlik yapıyor. Ayrıca insanlar genelde çok falan dışarıda atmadığı için temizdir diye düşünüyorum. Japonya'ya geldim ya, ben Japon gibi hiç hiç hissetmiyorum ya. Anadolu çocuğu oldum ya. <laughs> Yani yarı Elazığ, yarı Tokatlıyım hep diyorum. Yani onun gibi gerçekten.
Yolda giderken birine çarptınız ya, pardon dediniz adama. <laughs> Türkçe
Pardon. Sushi, sushi'cide annesi çalışıyordu ustanın, geldi çay verdi bize, teşekkür ederim. Aa ne diyorum <laughs> Türkçe anlamıyorum.
farkında olmadan.
Sonra bakıyorum sağdan Japon geliyor, sola bakıyorum Japonlar geliyor. Her yerde Japon var ya. Çok garip hissediyorum. yedi yıldır böyle bu kadar Japon görmedim yani. Gerçekten burası Japonların ülkesiymiş. Ama e, e, Tokyo'da da tabii bayağı yabancılar var.
Markete gittik, kombini diye bir şey var. Dükkan böyle yemek, içecek, içki, sandviç, her şey satan sigaradır öyle. Tekel gibi düşünün, her şeyde köşede var. Gittik, yabancılar çalışıyor. Bir şey sorduk ama böyle bayağı aksanlı konuştuğu için böyle belki anlamıyordur diye. Bayağı yabancıların sayısı da artıyor. Biraz turistler çok fazla olduğu için Japon, Japonlar da yabancılara tepki göstermeye başladı. Öyle olay da var. Ama neyse, şimdilik çok güzel gidiyor. Bakalım. Yemek, yemek, açız. <laughs> Otelin dışı şöyle arkadaşlar. Böyle restoranlar falan var. Burada <laughs> ne yapıyorsunuz ya?
Sigara içiyoruz.
<laughs> Burada mı sigara içiyorsunuz?
Burada her yerde sigara içilir maalesef.
<laughs> Şöyle bir şey de var. Japonya'da genel olarak böyle sokakta sigara içmek yasak. Türkiye'de de yasaktır da burada gerçekten yasak. Yani polisler görürse veya ağır ceza falan kesebiliyor. O yüzden e, içmeyin. Otelde de e, yasak olduğu için böyle küçük <laughs> alana geliyoruz içiyor. Ben <laughs> İyi ki ben sigara içmiyorum ya.
Üç kat aşağı iniyor sigara içmek için.
Sigara içenler için biraz zor ülke. Özellikle bu beş yıl on yıl falan da çok e, kurallar katı oldu.
Ve dışarıda kesinlikle sigara içen bir insan yok yani. Ben daha hiç görmedim.
Evet. Bir gün böyle sabahtan gezdik ki bir tane bira yok. Yani kurala uyuyor insanlar. O yüzden siz de gelirseniz uyumak zorundasınız. <laughs> Ama komik ya. <laughs> Otelden böyle geliyor, böyle arka sokakta çöp kutusu falan var. Üç kat aşağı iniyor, otelden içiyor. Bu da güzel bir şey ya. Restoran şu şekilde. Güzel görünüyor. Yakinikucuya geldik. Bence bayağı güzel olacak. Burada pişireceğiz. Ee, bir sürü şey var et olarak. Böyle biz karışık et söyledik. Ee, orta boy beş, beş bin yen, iki kişi, üç kişi içinmiş. Ama porsiyonlar az. O yüzden farklı şeyleri söylememiz lazım. Karides de söyledik. Böyle sushi, et, et sushi var. Biraz pişmiş oluyormuş. Bu, bunu söyledik. Tam önümüzde böyle mangal var. O yazamaz. Kimchi söyledik. yedi yüz yen gibi bu.
Bu ne?
Bu Kore, Kore yemeği kimchi diyoruz. Acı bir şey. Salatalık, turp, bir de lahana. Farklı etler karışık. Bunları burada pişiriyoruz. Oo. Ay arıyorsunuz. Bu şekilde. <laughs> Çok güzel olacak. <laughs> Şurası sosu veriyorlar. Bu pişirdikten sonra işte buraya bandırıp yiyeceğiz.
Şu ne eti?
Hepsi dana eti. E, isterseniz ve istemezsiniz genel olarak e, domuz eti falan da olabiliyor da biz söylemiyoruz. Biz derken ben istersem söylerim ama <laughs> Sait Bey yemediği için söylemiyoruz. Vay, çok güzel görünüyor.
İnce bir de et, çok ince.
Evet. Genelde böyle bizim etler böyle ince ince kesiliyor. İnce ince güzel. Ama bu mesela biraz kebap eti, etine benziyor. Evet, bu yeter mesela. Bir, iyi pişmiş ister misiniz? Biraz.
Yo yo, ben az pişmiş yerim.
Ha, bu biraz büyük diyor. Mesela bunu oho, yakiniku. Vay, yedi sene gelmedim, bir de bunu yeme yememeli belki on sene olmuştur. on sene yemedim yakiniku. Hmm.
Güzel mi?
Çok güzel. Vay be. Gerçekten çok güzel. Eriyor etler. Bunlar da olmuştur ya. Size koyayım. Bir de böyle sushi. Sushi getirmişler. En son bunu yiyip gidelim.
Tamam.
Et sushisi. Wasabi var tabii ki, biraz böyle koyayım. Bunu da pişmiş. Et pişmiş. Hmm.
Güzel mi?
Hmm.
Özlemiş misiniz?
Beğendim. Aa, çok özledim ya. <laughs> Yakiniku. Vay. Kesin, kesinlikle iyi. beş bin, on bin, belki söylediğinize göre belki on beş bin kadar gidebiliyor. Çok lüks değilse öyle yiyeceğiz. Yemekten sonra Tokyo'nun gece hayatını tecrübe etmek için Shinjuku'ya gittik. Burası Shibuya ve Ikebukuro ile beraber Tokyo'nun en büyük eğlence merkezidir. Ayrıca Shinjuku istasyonu günlük ortalama üç milyon kişinin kullandığı dünyanın en meşgul istasyonu. Bu gece kulübü hafta içi olmasına rağmen eğlenceliydi. Kişi başı iki bin yen ödedik. Buna bir tane içki dahil oluyor. Hafta sonları ise iki kat daha pahalı. Sonraki gün kahvaltıda büyük şok yaşadık be. Evet, robot da geliyor. <laughs> Ay. Ne, nasıl alacağım? Şöyle, aa tamam, aa donuyor ya, anlamış. <laughs> Teşekkür ederim. Bir dakika, bir dakika. Teşekkür ederim. Oo, hemen anlıyor ya. <laughs> Arkadaşlar, acayip, acayip. Japonya'nın zincir restoran Gasto diye e, bir yer. Ben Türkiye'deyken de görmüştüm videolarda. Ya geziyor ya bu kedi temalı robot geziyor. Yemek veriyor, sonra e, yedikten sonra da tekrar bulaşık götürüyorlar falan. Ve insanlar böyle, e, önünde falan geçerken de algılıyor, hemen duruyor. Ve insanlar böyle geçince oradan da geçiyor. Değişik bir şey ya.
Çok ilginç teknoloji.
Geçmeyince de yol istiyor. De yol istiyor.
Evet, evet, insanlar fark etmiyor deyince konuşuyor lütfen. <laughs> Buradan geçeyim ben gidiyorum, yemekler <laughs> vereceğiz diyor. Allah acayip ya. Ne yapıyorsunuz ya? Kendi kendine çim mi biçiyor? Arkadaşlar Japonya gerçekten <laughs> farklı yermiş ya. Burada da Tokyo Tower var. Robot çim biçim makinesi. Şaşırtıyor beni ya. Burada da güzel tapınak var. Tokyo'nun simgesi Tokyo Tower'a geldik. Tokyo Kulesi Türkçesi galiba. <laughs> Ee, biraz yukarıda tepelere falan çıktık. Biraz yorulduk ama şimdi bundan daha yüksek yukarıya da çıkacağız. Bir şey anlatmak istiyorum ya. Şurada Japonya'nın otomatları zaten meşhurdu gördüğünüz ama yine de göstermek isterim. Her köşede içecekler böyle var. Neler var? Mesela kola var, enerji içecek var, su var. yüz altmış yen, yüz elli yen falan filan. iki yüz olan da var. Ben yedi yıldır hiç gelmedim ya. on yıl önce, on beş yıl önce bunlar yüz yen, yüz elli yen falandı. Şimdi yüz on, yüz altmış falan Japonya'ya zam gelmiş. Gerçekten arkadaşlar. İnsanlar biraz zor yaşıyor bunun, bunun yüzünden şikayetçi. Taksi de var, otobüs de var, toplu taşımayla da gelebiliyormuşuz. Öyle bakarım yuk-, yukarıda ne manzara bekliyor bizi. Giriş, evet. Ticket aşağıda diyor. Bu ne? <laughs> Tokyo. Tokyo Tower'ın karakterler mi var ya? Tokyo Tower karakteri. Tokyo Tower'a çıkmadan önce böyle sandviç aldık. Yumurta, ton balığı bu şekilde satılıyor. iki yüz yetmiş beş yen. Yani siz çevirirsiniz bu şekilde. Ben de şöyle meyveli şey aldım. Bu da yüz yen falan, yüz on yen gibi bir şey. Bileti oradan alacağız. Tokyo.
Buradan mı?
Yok yok, o tarafta. Bileti aldık. Saatler varmış. En yukarıya kadar gideceğiz. on, on, on beş, on beş dakika arasında gitmemiz lazım ki rezervasyon yaptık. üç yüz elli metre kadar gidiyoruz. İşte des. Hayır. Hayır. Hayır.
Welcome to Tokyo Tower today. これより高さひゃくごじゅうメートルのメインデッキまで約よんじゅうごびょうでご案内します。
kırk beş saniye içinde yüz elli metre gidiyoruz. Bayağı hızlı.
Please enjoy. それではメインデッキの到着です。
Burası mı?
あ ー、気をつけてね。
Orta, burası orta.
ありがとう。
Biz yukarı çıkmayacak mıyız?
ありがとう。
Çıkacağız, çıkacağız.
Have a nice time.
Değiştirmemiz lazım. Mesela これ、これどこですかね、上行くやつ。
この右側進んでください。
はい、ありがとうございます。Herkes yabancı ya.
Çalışanların çoğu yabancı gibi görünüyor. Şimdi ortada yüz elli metre, şimdi iki yüz metre daha çıkacağız. Devam ediyoruz. Manzara çok iyi ama ya. Vay. Ben öneririm kesinlikle. Tapınağı da varmış. Tokyo Tower'a özel tapınak yapmışlar buraya. Yukarı buradan yine asansör var. Buraya kadar e, gelmek için bin beş yüz yen. Daha yukarıya çıkmak için e, üç, üç bin beş yüz yen ödememiz gerekiyor. Burası da zaten yeterli olabilir. Yani o kadar yüksek istemiyoruz derseniz yeterli. Bu da çok güzel manzara. Bu eski Tokyo Tower'ın şeyleri, fotoğrafları, videoları. İstiyorsan hediye olacak bedava.
Yok yani. Yok, gerek yok yani.
Gerek yok mu? Hayır, iranayız, iranayız. Hayır. Hayır. Foto çekiyorlar burada, satıyorlar falan. Ama biz istemiyoruz yani. Tamam. Şarap ikram ediyorlar ya. Ne güzelmiş. iki yüz elli metre kadar gidiyoruz şu an.
Bu son mu?
Son.
この後、このエレベーター少し揺れますがご安心ください。This elevator shaking.
Sallayacakmış biraz.
ご安心ください。
Oo.
今のは安全装置です。It's a safety device.
Merak etmeyin diyor.
Bu neyden olmuş?
Ee, güvenlik şey varmış. Bir mekanizma varmış. Ondan sallıyormuş.
どうぞ。
Geldik. Vay. Çok yükseğe geldik. iki yüz elli metre ya da üç yüz metre e, da, bundan daha yukarıda da böyle kale var. Bence Bursa kadar görünüyor. Bayağı uzak. <laughs> Tavsiye ederim, güzel manzara var. Burada meşhur köprü var. Vay be. Böyle manzara görmedim ya. Kaç? yüz kilometre, iki yüz kilometre kadar. Biz e, sabah onda geldik, öyle çıktık. O yüzden çok insan yoktu. Şu an e, gayet rahat rahat gezebiliyoruz. O yüzden sabah saatler iyi diye düşünüyorum. Yoksa bayağı kalabalık, böyle bekleme alanları falan vardı. Çek, çekim yasak olan bir oda vardı. Orada e, Tokyo Kalesi'nin tarihi falan anlattı. bin dokuz yüz elli yedi ya da sekizde yapılmış. Böyle yetmiş yıl önce böyle yüksek bina yapmışlar. Bina, kale yapmışlar. Etkileniyoruz. Impressive.
Aynen.
Muhteşem. <laughs>